Kürtaj kısırlığa yol açar mı? Küretaj kelime anlamıyla kazımak anlamına gelir. E, fakat e, günümüz şartlarında kürtajı kazıma yöntemiyle değil, vakum aspirasyon yöntemiyle yapmaktayız. E, ve içeriği de kazımadığımız için, e, vakum yöntemi kullandığımız için e, içeride yapışıklıklara yol açmamaktayız. Fakat şöyle bir gerçeklik var ki kürtaj kesinlikle bir doğum kontrol metodu değildir. Ne kadar dikkat edilirse edilsin, steril, steriliteye dikkat edilmesi olsun, işte antibiyotik kullanımı olsun, üst üste tekrarlayan kürtajlar rahim iç zarı dokusunda, endometriyal tabakada incelmelere, yapışıklıklara sebebiyet verebilir ve bu nedenle ilerleyen zamanlarda gebeliği zorlaştırabilir. Fakat hani tek başına kürtaj kısırlık yapar ifadesini kullanmak doğru olmaz.